Burası iyi. Başlayalım artık. Yanaş. Yanaş iyice. Yanaş. Daha hızlı. Dur, dur. Sağa çek.
Kaza mı yaptılar?
Ne kazası lan? Temizlediler adamları.
Kim?
Ne bileyim lan ben kim? Sür sakın yavaşlama.
Hadi bas. Kaçırmayalım tırı.
Ölmüşler midir? Kesin öldüler. Ne yapacağız şimdi?
Önüne bak sür sen. Sakın yavaşlama. Bas gaza hadi hadi.
Bas, bas, bas.
Adamlar peşimizde.
Sakın önümüze geçirme bas.
Nereye basayım? 30 ton yük var arkamda.
Ortala yolu geçirme ortala. Geçmeye kalkarsa vur devir.
Tamam abi.
Alo Yaser.
Kim? Anladım. Tamam.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Birileri bizimkilerin peşine düşmüş. Takipteki çocukları patlatmışlar. Bir tek Ferit kalmış. O da tırda.
Allah belalarını versin. Allah belalarını versin.
Sola şunu, sola.
Kapat yolu. Kapat yolu sakın geçmesine izin verme.
Yükü devireceğiz.
Bas hadi, bas, bas.
Bas bas bas.
Sağdan gir.
Şimdi, şimdi. Dur, dur. Sen devam et.
Kahvaltılık bir şeyler söyleyeyim mi size Rıza Baba?
Yok. Canım istemiyor. Çıktıysa bir çay içelim.
Miden delinecek çaydan Rıza Baba. Bak Ayla abla bize kızacak sonra.
Merak etme. Senden çok bana kızar ayrı.
Orası öyle tabii. Rıza Baba.
Oturun oturun. Selam. Nasıl durumlar?
Aynı müdürüm bildiğiniz gibi. Siz de?
Var bir şeyler.
Sahi mi? Cevher mi?
Bulduk mu izini müdürüm?
Yani izini değilse de neyin peşinde olduğunu bulduk galiba. Hiç yoktan iyidir değil mi?
Elbette, elbette.
Açmıyor mu hala?
Yok komutan.
Bittik, bittik. Bittik. Bir kamyon mühimmatı kaptırdığımızı duyunca bizi de yaşatmayacaklar. Ferit'ten beter olacağız.
Komutan dikişlerini atacak. Sen mühimsin bizim için.
Bırak dikişleri. Bittik diyorum lan sana. Cephede o kadar adam bekliyor. Bu soğukta ümmet canını dişine takmış, çarpışıyor. Biz buradan malı elimizden kaçırıyoruz. O bir kamyon mühimmatla neler yapardık biliyor musun sen?
Komutan.
Şam'ın kapısına dayanırdık.
Kimin işi peki bu? Türkler basmaz da ayağımıza böyle göz göre göre.
Değişti o işler. Bunlara savaşın kısası makbul. Sabır yok kimsede.
Vay anasını be. Ne mal kaldırmışız da haberimiz yokmuş. Plan ne şimdi?
Bir süre burada saklayacağız.
Sonra?
Sonra yeni adrese postalayacağız.
Hallettiniz mi?
Tamamdır.
İyi.
Gidiyor muyuz?
Sen burada bekle Giray. Teslim edip öyle gelirsin, tamam mı?
Kime teslim edeceğiz abi?
Her şeyi de bilme be. Yaptın mı sigortasını?
Çocuk mu var karşında sorup duruyorsun?
Sen de terslenecek yer arıyorsun be.
Kusura bakma, gerginim bugünlerde.
Peki ne zamandır İstanbul'daymış?
Tam bilmiyoruz. Ama tedavisi biter bitmez yeniden Suriye'ye döneceği kesin.
Yatırla bağlantısı?
Sadi Rahmani ve ekibinin Suriye'ye geçirmeye çalıştığı mühimmat bu tırda. Bizim istihbaratın bütün telefon dinlemelerinde bu adam var.
Yaralı komutan Sadi Rahmani ha?
Tıra el koyanlar Suriye istihbaratına bağlı ekip. Yani bizim cevherler, öyle mi?
Başka ihtimal geliyor mu senin aklına? Tam cevherlik bir operasyon yani, değil mi?
Haklısınız abi. Otursana usta.
Ne olmuş Cevher'e?
Rahat durmuyor yine, ne olacak usta?
Bu sefer daha baştan işi sıkıya alıyoruz Mesut. Merak etme.
Gerisi bizde evlat. İçin rahat olsun, tamam mı?
Allah aşkına rahatlık falan demeyin. Ne olmuş anlatın ya. Neyin peşinde Cevher?
Mesut, laf dinle. Bize bırak ha. Git Tunç'un yanına sen. Oğlunu bekle hadi.
Bana bunu söyleme baba. Sakın söyleme.
Yapmayın. Birbirimizle mi uğraşacağız, Cevher'le mi?
Müdürüm. Rıza Baba. Kusura bakmayın ama.
Evet.
Şimdi Mesut bu işin içinde olmayı sonuna kadar hak ediyor. En ağır bedelle ödeyen o. Şimdi otur bekle demek yani ayıp oluyor.
Karar senin Rıza.
Pekala. Bak, şu kapıdan beraber çıkacağız. Cevherle ilgili ne yapılacaksa beraber yapacağız. Söz dinlemeyip kendi başına iş yaparsan...
Merak etme baba.
Bak sakın beni pişman etme, tamam mı?
Bizimkilere haber vereyim, çıkalım.
Hadi.
Tamam. Hadi.
Muzo, el bombası mı?
Öyle görünüyor.
Direksiyondaki adam darbeyi soldan almış. Hareket halindeyken vurulmuş olabilir.
Yoldan çıkıp kaza yapıyorlar. Çatışma ondan sonra.
Adamlar tanınmayacak halde.
Hepsi toplasan 2 dakika sürmemiştir. Üstüne bir de patlama. Adam tescilli manyak ya.
Raporu dosyada. Bir ara okursun. Mehmet, geldi mi kayıtlar?
Geldi komiserim. İkisi de Suriye uyrukluymuş.
Bakanlığa ulaştırın evrakı. Ülkeye giriş çıkış kayıtlarını çıkartmamız lazım.
Konuşurum amirimle.
Tırdan haber var mı?
Bir bilgi gelmedi henüz komiserim.
Bir tır dolusu mühimmat kayıp ve biz nereden nasıl çıkacağını bilmiyoruz. Öyle mi?
Çıkar çıkar, hiç merak etme. Burası size emanet.
Siz burayı toparlayın.
Baş üstüne komiserim.
Tamam.
Savcı gelince de haberleşiriz.
Tamam.
Nusret Kaptan. Karadeniz ondan sorulur.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Misafir sevmiyor musun dayı? Hayırdır?
Üstüne alınma, onun derdi benle.
Neden?
Boş ver.
Hasbinallah.
Çoluk çocuk saklamıyoruz. Koskoca Cevher sana emanet kaptan. Ona göre.
Anladık, tamam.
Ben gidiyorum. Tırın nakliyesini ayarlamam lazım bir an evvel.
Kaybolma ha. Aradın mı bulayım seni.
Merak etme. Bir kulağın Giray'da olsun. Sigorta sende ona göre.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Şuradaki parmak izlerini de alın.
Tamam. En azından tırın buradan geçtiği kesin.
Yani burada el değiştirdiği.
2 orada, 2 burada. Toplam 4 ceset.
Cevher de büyük ihtimal yalnız değil.
Tek başına göremedik ki namussuzu. Nereden buluyorsa sürekli yanında itle çakalla geziyor.
En fazla bir kişidir. Kalabalıkta çalışmaz Cevher.
O zaman arabayı kullanan bir kişi. Geri kalan herkesi Cevher halletti.
Aynen. Cevher'in atışı bunlar. İki atış. Sırttan. Temizinden havale.
Amirim, ölenlerin hepsi Suriyeli komutana mı bağlı yoksa buradan mı ayarlamışlar?
O konulara girmeye gerek yok. İşin o tarafı istihbaratın işi. Bizim öncelikli hedefimiz tırı bulmak.
Aylin'i aradım. Kamera görüntülerini tarayacak. Bir de tırın bağlı olduğu şirketi araştıracak.
Aynı işi Cevher'in kullandığı araç için de yapalım ha?
Tabii söylerim.
Bütün birimlere anons geçelim. Herkes gözünü dört açsın. O tır serseri mayın gibi dolanıyor ortalarda. Kimsenin başına bela olmadan bizim bulmamız lazım. Tamam mı?
Aç.
Alo. Bizim tır Ali Bahadır yolundaymış.
Arayan kim?
Alo. Kimsin? Alo. Alo. Kapattı.
Ne dedi? Bir daha da bakayım.
Sizin bir kayıp tır varmış. Hala arıyorsanız Ali Bahadır yolunda dedi.
Sesini falan tanımadın mı?
Yok. Tuzak olmasın.
Senin telefonunu bilen istese gelip burayı basmaz mı? Kaybedecek neyimiz kaldı ki? Getir makineleri.
Komutan, sen kal istersen. Yarın.
Benim ilacım o tırda. Hadi.
Serumu hocanın istediği ölçüde ayarladık değil mi?
Evet Yavuz Bey. Yavuz. Daha iyi bugün değil mi Tunç? Oğlum.
En azından daha kötü değil Suat abla.
Olsun. Buna da şükür.
Siz de artık biraz dinlenseniz. Bir değişiklik olursa haber veririm ben.
Biz iyiyiz burada Yavuz abi.
Tamam, ben buralardayım.
Tabii Yavuz, sen bak işine. Yazık, o bizden de perişan. Sanki elindeymiş Tunç'u ayağa kaldırmak da yapamıyormuş gibi.
Çok derdimizi çekti bu çocuk, çok. Doktor olduğuna pişman etmişizdir kaç senedir.
Alemsin Suat.
Yalan mı?
Anne babamlar nerede?
Bilmiyorum ki oğlum. Acele çıkıp gittiler.
Mesut amca da yok. Kesin önemli bir şey var ha.
Aman kazasız belasız dönsünler de.
Amin, amin.